ANTALYA'nın tarihi Kaleiçi'nde bulunan Mermerli Plajı'nda şezlong ücretinin bin T L olarak uygulanmasına yönelik tepki sonrası, Antalya Valiliği, şezlong kiralama bedelinin güncellenerek beş yüz T L olarak uygulanacağını açıkladı. Bir otel tarafından kiralanan plaja, tadilat yazısı asıldı. Kentte tarihi Kaleiçi Yat Limanı'nın yan tarafındaki Mermerli Plajı'nda bin T L'lik şezlong ücreti uygulanmaya başlaması üzerine sosyal medyada birçok kişi duruma tepki gösterdi. Bayram için gelen bazı tatilciler, Mermerli Plajı'nın hem giriş ücretinin hem de yiyecek içecek fiyatlarının yüksek olmasını eleştirdi. Tepkilerin artması üzerine, Antalya Valiliği tarafından yapılan açıklamada, şezlong ücretinin beş yüz T L olarak uygulanmasına karar verildiği duyuruldu. Mermerli Plajı'nın yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte Antalya Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı İştirak Şirketi AYDAŞ tarafından bir otele herkese açık olmak kaydıyla kiralandığı bildirilen valilik açıklamasında, günlük şezlong kiralama ücretinin ise Kemer, Konyaaltı ve Lara bölgelerinde uygulanan kira bedelleri dikkate alınarak belirlendiği kaydedildi. Açıklamada, işletmeci firma ile yapılan görüşme sonucunda, şezlong günlük kira bedelinin beş yüz T L olarak uygulanmasına karar verildiği vurgulandı. Giriş kapısına tadilat nedeniyle kapalıdır yazısı konulan işletmenin yetkilileri ise konuyla ilgili açıklama yapmak istemediklerini söyledi.